Well, it's happening, and it will destroy us all.
You spin me right round, baby, right round.
Someone has to stop this thing.
Like a record, baby, right round, round, round.
And that someone is you.
You didn't think it would be that easy, did you?
You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right round, round, round. You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right round, round, round.
I don't think I'm the one. I'm not the person who can stop this thing.
You are that person. Now take my hand! Run!
Evet beyler, yorumlara geçiyoruz. Aynı kişiler zaten yorum yapmış. Oyunu öldürmeyi bırak diyor. Tüm bu güncelleme düpdüz kötü. Biz 2.0 yerleşme zorunda en azından bir saygı, iade ve elfçe geri verin diyor. Hiç kimse 2.0'ı anlamadığından işe yaramazdı. Ayrıca tim zayıflıyor ve dengelemiyorsanız artık herkes aynı iletişim sahip olduğuna bağlı. Adam haklı. Abi adam haklı abi, bu adam haklı. Bak ne büyük bir video israfı. Oyun yeni bir şey gelmediğini gösterdi. <laughs> Bu sadece kimsenin istemediği her şeyin bir özeti olan 2.0'dan sonra bıraktım. <laughs> Kameraya bakmıyorum bile ve müzik her zamanki gibi ondan daha yüksek. İşaret <laughs>
For the details, please refer to weekly.
LP'nin öldürülmesi ilgili hiçbir şey söylememelerine bayıldım. Bize saygı sıfırlamayı verin. Şimdilik 2.0 sürümü çok daha iyi biliyoruz. Bu yüzden saygı sıfırlamasına ihtiyacımız var. Evet, saygı sıfırlama ihtiyaçları olduğunu ben de katılıyorum. Müziğin sesi hoparlörlerden daha yüksek diyor. Eski yürüyüş sistemini geri getirir misiniz? Yeni yürüyüş sistemi nedeniyle 2.0 güncellemesinde daha fazla insan ayrıldığını düşünüyorum. Bir oyun nasıl öldürülür? 101. Oyun iki kez tekrar oynadım. Nihayet oyun için çalışmaya ne zaman başlayacaksınız? Tüm yeni ürünleriniz giderek daha da kötüleşiyor. Umut verenlerin <laughs> efendisi.
Amin. Sürüm 2 için teşekkürler. Paramı sana harcamayı bıraktım. Bu video 4 hafta gecikti. Lütfen müzik sesini biraz daha arttırın ki onun <laughs> her ciddiye aldı. Başlığınızdaki kelimeyi doğru yazmak isteyebilirsiniz demiş. Başlığa bakalım. Bir de 2.0 incelemesi ve gelecek güncelleme Yüzükler Efendisi'nin yükselişi. Kardeşim aslında yetersiz, aşırı güçlü. Hı, geç. Haydi devam edin. Çöp her zaman daha iğrenç bir şeye dönüşebilir. Oyunu mahvettiniz, devam edin. Bize ekip geri verin. Geri ödemeye saygı gösterin lütfen. Yeni yürüyüş sistemini korkunç. Çöp geliştiriciler ve açgözlülük oyunu öldürdü. Yani videoların hepsi aynı. Dediğim gibi oradaki çoğu insan, çoğu değil, hepsi zaten burada da var. Bu çocuk var. Bu çocuk var. Bu oyunu eskiden harikaydı. Berbat değil. Eski oyunu geri getir diyor. Bu oyunu yarışmak için yüzlerce dolar harcamam mı gerekiyor? Evet. Komutanı ne zaman? Geç. İyi bir oyun nasıl bozulur? Oyun adeta çöp yığına dönüştü. 1.0 geri getirmeniz binlerce oyuncu oyuna geri dönecek. Sıradanlık. Bu oyunun stratejik unsurları gerçekten zorlu ve öldürücü görünüyor. Oyunu öldürmeye devam et. Kötülük için yeni op komutanlar ne zaman iyi tarafa kıyasla gerçek zayıf daha az insan bağlı. Bu oyunun iyi, yeni yürüyüş mekanikleri berbat, kimse bu değişiklik istemiyor. Yüzükler Efendisi. Tüm değişiklikleri seviyorum. Yeni ordu türleri, harita. Bir dakika. Bunu okuma. Gelişici botu bulundu. Yani okumaya gerek yok ya. Bu iddianın gerçek bir gerçekliği var mı? Neden iki oyuncu daha fazla seyretmiyorum? Yürüyüş sistemini, yürüyüş sistemiyle, yürüyüş sistemi daha çok sevdiğim halde otomatik olarak geliştirici olduğumu düşünüyorsunuz. Lütfen ben daha bu soruları objektif bir şekilde cevaplayın veya hakkında hiçbir şey bilmediğiniz bir şey iddia etmekten vazgeçin. Oyun öldü. Yani oyun öldü ya.
Bak şöyle bakalım. İlk yüklenen. 1000, 100 bin, 9 milyon. Popülerliğe girelim. Yani bir dediğim de şöyle bu ara beyler. 9 milyon, 500 bin, 100 bin. Ama bu güzeldi ya. Şu bayağı güzeldi.
Saruman! Saruman! For Isengard and War Lord of the Earth!
Yani böyle.